Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber AutoCAD 2023 sürümünü kuracağız. Eğer adımları benimle takip ederseniz hızlı bir şekilde, kolay bir şekilde kurabileceğimizi düşünüyorum. Şimdi öncelikli olarak gördüğünüz üzere ben Google ana sayfamı açtım. Buraya hızlı bir şekilde anahtar kelimelerimi yazarak gerekli sayfaya ulaşacağım. Şimdi başlıyoruz. Ben buraya hemen hızlı bir şekilde Autodesk AutoCAD, bana tabii şu an İtalyanca önerdi. Hemen şöyle student'i diyelim. Siz student ve İngilizce de girebilirsiniz. Şöyle sadece bu şekilde de aratabilirsiniz. Önemli olan bu sayfaya ulaşmak. Ben sayfanın linkini de açıklama kısmına eklerim. Direkt bu sayfaya da ulaşabilirsiniz. Gördüğünüz üzere beni şu anda kendi Autodesk sayfasının eğitim kısmına aldı. Önemli olan bu sayfaya ulaşmamız. Burada şöyle aşağı inerseniz gerekli olan öğrencilerin, yani ben ücretsiz bir şekilde öğrenci versiyonunu kuracağım. Gerekli olan tüm programları, burada ulaşabileceğimiz tüm programları görebiliyoruz. Ben AutoCAD'i kuracağım. Bu kuruluma başlamadan önce hemen şuradan giriş yapmanız gerekiyor. Ben daha önceden giriş yapmıştım. Buraya giriş yaparsanız gerekli sayfaya ulaşacaksınız. Eğer hesabınız yoksa ücretsiz bir şekilde hesap oluşturabilirsiniz. Gerekli öğrenci belgenizi de buraya tanımlarsanız size ücretsiz bir senelik sanırım bir lisans veriyordu. Şimdi devam ediyorum ben. Bakalım şuradan başlangıca tıklıyorum. Devam edeceğim. Burada açılan sayfada benden giriş yapmamı istiyor tekrardan. Giriş yapmıştık ama tekrar giriş yapalım şuradan. Şöyle gerekli mail adresini yazıyorum. Evet, şuradan seçelim. Şifrenizi gireceksiniz. Devam ediyorum. Burada gördüğünüz üzere şu anda bana indirebilirsin diye bir seçenek var. Şöyle indiriyorum, seçtim. Gördüğünüz gibi buradan Windows veya zaten sadece Windows'u destekliyor. Windows'u gerekli yılını ben 2023'ü indireceğim ve dilini seçebilirsiniz. Dil olarak da İngilizceyi seçeceğim. Daha sonrasında şöyle açayım. İki farklı bana indirme yöntemi sunuyor. Hatırladığım kadarıyla bir tanesi parça parça indiriyorduk. 6 farklı parça bize önce indiriyordu. Bütün uygulamanın, yani programın bütün gerekli olan dosyalarını indiriyorduk. Diğer bir şekilde de sadece Autodesk'in indirme programı için bir parça, bir dosya indiriyorduk. Daha sonrasında Autodesk'in kendi indirme uygulamasından devam ediyorduk. Ben buradan direkt install seçeneğiyle devam edeceğim. Bakalım. Evet, şu an ben bir dosya indirdim. Bu dosya beni sanırım Autodesk'in kendi uygulama programına yönlendirecek. Oradan programı indireceğim. Evet, şu an tıkladım, bekliyorum. Evet, açılıyor. Evet, gördüğünüz üzere şu an açılmaya başlandı. Evet, düzgün çalıştı. Herhangi bir problem yoktu.
Şu an hazırlık yapıyor. Evet, hazırlıkları tamamladı. Yaklaşık 1,5-2 dakika sürdü bende. Evet, kurulumu nereye yapacağını söylüyor. Tamamdır. Buraya yapabilir. Evet, kuruluma devam ediyoruz. Evet, kurulum tamamlandı. Yaklaşık olarak 17-18 dakika diyebilirim. Evet, kurulumun tamamlandığını söylüyor. Şimdi start diyerek başlatabiliriz. Ek bilgi olarak şunu söyleyebilirim. Kurulum esnasında yaklaşık sanırım %60'lardaydı. Bana programı kullanabileceğimi de söyledi. Yani kurulum devam ederken sanırım programın çalışması gerektiği kadar bir kurulumu tamamladıktan sonra bana kullanma izni veriyor. Bu da güzel bir özellik. Tüm süreci beklemeye gerek kalmadan direkt kullanmaya başlayabilirsiniz. Ben tamamıyla bekledim. Ben hiçbir şekilde açmadım programı. Toplamda da dediğim gibi 17-18 dakika sürdü. Şöyle bakalım. Evet, bunları kalabilir. Okey diyelim. Gördüğünüz üzere kurulumumuz başarılı bir şekilde tamamlanmış oldu. Program açılıyor. Şöyle hemen örnek projelerden de bir tane açalım, dosyalardan. Okey. Gördüğünüz gibi gayet başarılı bir şekilde kurulumumuzu tamamlamış olduk. Toplamda ise hani bilgisayara oturup bu sürece başlayıp şu an şu halimize gelene kadar da bir 20 dakika, 20-22 dakika geçti diyebilirim. Bence gayet makul bir süre, kısa bir süre, gayet hızlı bir şekilde kurulumu gerçekleştirmiş olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Benim adıma kurulum kolay oldu. Herhangi bir sorunla karşılaşmadım. Umarım sizin için de bu şekilde hızlı ve kolay olur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.